Kur'an-ı Kerim neden mükemmel bir kitaptır? Sonuç olarak kısacası aslında özet olarak yani şunu söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Söyledikleri var, söylemek istedikleri var. Kur'an-ı Kerim'in mükemmel oluşu gerçekten bilimsel verilere aykırı bir kitap değildir. Mantığa ayrı bir kitap değildir. Akla ayrı bir kitap değildir. Yani ters düşmüyor. İlerlemeye hiçbir engel tanımayan bir kitaptır. İlk emri oku diye başlayan bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim'in yarısından fazlası din adamlarını, din sınıfını, din kisvesini, dinciliği eleştiren bir kitaptır. Ve insanların bütün kavgalarının, temel husumetlerinin, zıtlaşmalarının ve bu savaşların temel sebeplerinden diyor, din sınıfının kendi aralarında yaptıkları kavgalardır, çelişkilerdir, kıskançlıktır, kibirdir, çekememezliktir, maddi menfaatlerdir, siyasi menfaatlerdir söylüyor bunu Kur'an-ı Kerim Bakara suresinin 213. ayetinde mesela. Bu çok geniş, müthiş bir yani bir mucizedir. Bakara 213 mucizesi diyorum ben buna. Ve bu yüzden Kur'an-ı Kerim bunları bize öyle bir net bir şekilde söylüyor ki yani inanmamak ve okumamak gerçekten insan yani bunu akıl edemiyor. Kur'an-ı Kerim'i okuyun ve lütfen okuyun.